Dostlar selamlar. Bugün sizlerle sevdiğim bir oyun olan Zeus versus Hades oynayacağız. Olimpos'ta mı oynasak Hades'te mi? Hadi bakalım ilk Olimpos'ta atalım ilk elimizi. Şöyle spin değerimize bakalım. Evet, fazla yüksek olmadan jeton değerimizi düşürüyoruz. Şöyle bakıyoruz. Evet, bir garantili genişleyen Wild ile oynayacağız. Yüksek volatilde oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım oyunumuza. beş el yapacağız dostlar. Bakalım sonucunda neler olacak hep beraber göreceğiz. Ve oyunumuz başlasın. Bir Wild garantili on spin ile başlıyoruz. Hadi bakalım. üç x'imiz cepte. Hadi patlatalım şuraları da. Hadi şuralar da patlasın artık. Olimpos'ta para yok gibi dostlar bugün. Hades'te deneyeceğiz bir dahakine. Güzel. Fakat son spin, evet. Bir şey çıkaramıyoruz bu ilk oyunumuzdan. Hades yapıyoruz dostlar. Devam. Hades ile oynamaya devam ediyoruz. Bakalım. on spin ile devam ediyoruz. Bakalım buradan kaç para çıkaracağız. Haydi patlatalım biraz, patlatalım biraz. Şuraları da patlatalım. Büyük kazançlar için. Eyvah eyvah. Bugün istediğimiz gibi başlamadık dostlar. Normalde çok güzel paralar kazandım bu oyunda. Fakat henüz istediğimiz gibi olmadı, öyle gözüküyor. Ama inanıyorum alacağız, o büyük parayı bulacağız dostlar. Devam ediyoruz üçüncü oyunumuz. Bozmadı, bozmayacağız dostlar, bozmayacağız. Hades'ten devam diyeceğiz. Hadi bakalım. Bol çarpan buluruz umarım. Bir dahaki iki önceki oyunumuzu şöyle... Evet, dört x'le başlıyoruz. Patlatalım artık şuraları da lütfen, haydi bakalım. Şuraları da patlatalım artık. Bugün bulamadık ya, bir türlü bulamadık. Bir tek tek gidiyoruz bugün, olmaz. Tek tek olmaz. Evet. Hadi bakalım katlansın. Katlansın biraz daha çarpanlarımız. Mega geliyor, güzel. Biraz daha, biraz daha, haydi. Evet, bir de nice geldi.
Bir nice daha ve bu, bu, bu oyunda istediğimiz gibi olmadı dostlar aslında. Tam istediğimiz parayı çıkaramadık. Devam ediyoruz. Bugün para veresi yok demek ki. Yapacak bir şey yok. Dördüncü oyunumuzdan başlıyoruz tekrardan. Pragmatik sağlayıcısı lütfen bugün kazandır bize. Haydi patlatalım baştan şuraları direkt. Direkt patlatalım. Bekleme yapmadan direkt. Ama böyle boşa geçersen olmaz ki. Böyle boşa giderse ne anladık biz bu işten arkadaşım? Biz ne anladık bu işten? Şaka mısın? Hele şükür. Yok dostlar, bugün istediğimiz gibi değil maalesef. Bugün para yok. Bugün bize para yok. Son bir el yapıyoruz. Oyunumuzu tamamlayacağız. Bugün kazanamadık galiba. Öyle gözüküyor. Bakalım. Belli mi olur? Buradan da bir deneyelim şansımızı gene. Son artık. Zeus versus Hades Tanrıların Savaşı'nda bugün beşinci ve son free spinimiz. Hadi sekiz. Güzel. sekiz x güzel. Hadi şundan bir şey çıkaralım artık. Son oyunumuz. Son oyunumuzun şerefine güzel bir kazanç olsun. Nice. Patlatalım. Hadi buradan da bir bir wild daha istiyoruz buraya. Bir wild daha istiyoruz. Hadi artık, hadi artık, hadi artık. Fena değil. Sensational. Fena değil. Yeterli değil ama fena da değil. Yok dostlar yok. Vallahi spinler gene boşa gitti gibi. Bulamadık. Şu panelleri patlatamadık maalesef. O yüzden. Aha son dakika ama iş işten geçti arkadaşım. Son dakika bulsan ne artık? Son dakikada bulmuşuz ne? Evet maalesef. Olimpos'tan hadi sizler için şöyle son yapacağız. Belli mi olur? Göz hakkı diyelim burada. Olimpos'ta çok azalttık. Bu da son olsun. Son son ücretsiz spinimiz. dokuz x mi? Evet, güzel. Hadi belki buradan buluruz be. Ne dersiniz?
Yüzümüzü güldür artık oyun. Yeter. Paraları verdik sana. Paralar boşa gitmesin lütfen. Yok arkadaşlar, bugün bakın spinler hep boşa gitti. Para veresi yok bugün bunun. Zamansız oynadık ya da yapacak bir şey yok. Başka sefer ediyoruz artık. Evet, sağlık olsun dostlar. Başka sefere. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.